Gelir misin? Yol var bize. Kayar orası.
Şurası daha kolay ya.
Ben de bir yüzmeyi denerim.
Zaten çorabım mı var?
Bir yıl sonra yenilecek. O zaman da parası kaç para olur?
Antalya'nın batı sahilini gezdik. Finike'ye de uğradık. Finike çok tatlı bir yer, çok güzel bir yer. Limyra tabii buranın çok meşhur. Ee, suya girmek istiyorduk ama yasak tabelaları var. Tabii buna rağmen insanlarımız yasakları dinlemiyor.
Ama belli bir alan kapatılmış galiba. Burada çalışma var şu an. Restorasyon çalışması var. Ama biraz atıl gördük biz burayı. Üzüldük. Yani çok güzel bir coğrafya. Ee, çok zengin bir doğası var. İşte Göksu Nehri var, çıkıyor buradan. Burada da temiz su kaynakları var ama biraz sanki daha fazla yatırım yapılabilir. Daha reklamlarla, çünkü biz Instagram'dan gördük burayı. Gelmeye karar verdik. Daha farklı tanıtımlar yapılabilir. Daha çok insan çekilebilir buraya. Çünkü çok güzel bir coğrafyası var. Çok zengin, adım başı antik kentleri var.